Merhaba arkadaşlar, DJ oyunda birlikteyiz. Ben Cihan.
Ben diğer
Bugün sizlerle birlikte evet cennete nasıl gidilir onu göstereceğiz. Bilen bilir cennete nasıl gidilir. Öyle cennet değil. <laughs> Yanlış anlamayın.
oyun amaçlı yani.
Bekleyin. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi cenneti göstereceğiz size.
3 tane yan yana koyuyoruz arkadaşlar.
Evet, 3 tane yan yana böyle koyuyoruz ilk başta. Bir tekrar göstereyim size. 3 tane yan yana koyuyoruz. Sonra çapraz olarak şöyle yapıyoruz. Bir daha 3 kere koyuyoruz. Bir daha çapraz. Bir daha 3 kere. Bir daha çapraz. Bir daha 3 kere. Evet, tamam arkadaşlar. Şimdi düz olacak şekilde
Ender gözünü alıyoruz.
ender gözünü koyacağız. Evet, bekleyin arkadaşlar. Ender gözünü koyacağız. Düz olacak şekilde. Bir dakika. Evet, hemen ender gözümüzü koyacağız. Evet, bu yamuk oldu.
Hepsi dik aşağı bakması lazım.
Evet, aşağı bakması lazım. Bu olmadı.
Kırıyoruz.
Evet, kırıldığında bu da kırılıyor. Ondan bir daha yapacağız arkadaşlar. Bu da olmadı. Oldu mu? Olmadı. Bunu da kırıyoruz. Bu da bakmıyor. Bu da bakmıyor. Bu da bakmıyor. Tamam.
Bakıyor.
Evet arkadaşlar, bu bakıyor.
En sonunda bir tane bulduk.
Evet. Bu bakmıyor. Bakmayanları kıracağınız, bir daha yapacağınız. Aynı şekilde.
Bakıyor.
Evet, bakıyor. Evet, bakıyor. Evet, bakıyor. Tamam. Arkadaşlar bir daha yapacağız. Evet, hemen buradan nasıl yapılır hemen göstereceğim. Nasıl onları nereden çıkartın o ender şeyini? Son portalı çerçevesinden çiçek olan yerde dekorasyondan.
Hemen
Bunun ışığın yerini alıyoruz. Evet, atıyoruz.
çaprazda.
Çapraz yapacağız. Evet, doğru. Olmadı.
Öyle şuraya 3 tane koy onların yanına. 2 tane.
Evet.
Tamam, şimdi çaprazlamasını yap.
Şimdi çaprazlamasını yapacağız.
Bir daha çapraz yapıyoruz. Evet. Bu da bakıyor. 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 Hele şükür bakmıyor bu. Bak. Bak. Bakmıyor. Bak. Bakıyor. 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 Tamam.
Bir tane.
Evet. Yok.
Ya iki tane.
İki tane kaldı. Evet, şöyle atıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Evet, şöyle bir tane daha atıyoruz. Ender gözlerini yerleştireceğiz. Evet, bu da bakıyor. Bu da bakıyor ve evet. İçindeydik, cennete geldik. Evet, jaguarlar var gördüğünüz gibi. Cennet burası arkadaşlar.
Ve arkadaşlar size şimdi önemli bir duyuru da söyleyelim.
Önemli bir şey size. Buraya girdiniz.
Buradan hiç daha çıkamıyorsunuz.
Evet. Hayırlı olsun.
Girdikten sonra.
Buraya girdikten sonra daha çıkamıyorsunuz.
Artık ejderha ile savaşırsınız gelirse.
Evet. Eğer ejderhayı yenerseniz buradan çıkışı olacak.
Belki çıkabilirsiniz. Yukarıda ejderhayı da göster.
Evet, ejderhayı göstereceğim.
Ejderhanın enerji aldığı şeyleri patlatın.
Şimdi gelecek.
Belki çıkabilirsiniz.
Ejderhanın konduğu şeyleri patlatacağınız. Ejderha hep onlara gelecek. Evet, maymunlar var.
Hep bunlardan enerji topluyor.
Buraya istediğiniz ev yapabilirsiniz. Zaten cennettesiniz.
Öldürün hepsini ama ölmüyorlar.
Evet, çünkü cennet burası.
Endermanlar.
Cennetten çıkışı göstereyim mi arkadaşlar? Bir çıkış yolu da ya da göstermeyeyim arkadaşlar.
Şaka yaptık çünkü çıkış yolu yok.
Evet.
Ondan. Çıkış yolu olsa biz şu an çıkabilirdik. Derken ejderhayı görüyorsunuz.
Evet, bunu vuracaksınız arkadaşlar yani.
Ne yapıp ne edip vurun, öldürün. Anca çıkarsınız.
Şimdi buhar attığı yerleri göreceksiniz arkadaşlar. Evet, cenneti gösterdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yer. Evet arkadaşlar.
Ve cennetten çıktık. Şimdi evlerimizi gösterelim.
Göstermedik size arkadaşlar nasıl çıkacağınızı.
Çünkü ejderhayla çok kötü kapıştık. Uzun sürdüğü için biz de hemen göstermedik.
Evet. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.
Beğenmeyi de unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.